Merhaba arkadaşlar, ben James Cavolini, kanalıma hoş geldiniz. Evet, altın değerlendireceğiz. Son günlerde bayağı hareketli günler yaşıyoruz. Bugün F E D gecesiydi ve F E D e, Başkanı Powell yaptığı açıklamalarda enflasyonun biraz e, beklediklerinden yüksek gittiğini ama daha iyi olacağını, e, bu gidişatını kendi, kendi aldıkları kararların doğru olduğunu ve doğru sonuçlar aldıklarını, ancak e, faiz arttırımı, e, faiz indirimi için e, bu tarifelerin sonuçlarını e, önümüzdeki aydan itibaren görmeye başlayacaklarını dile getirdi. Dolayısıyla e, yaptığı açıklamalarda faiz zaten sabit bıraktı. E, henüz faiz indirimiyle ilgili bir işaret vermedi. E, bu nedenle sevgili altınımız e, biraz rahatsız oldu bu işten ve e, altına satış geldi. Kanalıma tercih ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğeniler için çok teşekkür ediyorum ve abone olan arkadaşlara da ayrıca çok teşekkür ederim. Bunu hatırlatayım. E, şimdi e, detaylı analize geçelim. Gördüğünüz gibi altın birinci zirvesini, ikinci zirvesini ve üçüncü zirvesini gerçekleştirmiş durumda. Üçüncü gelen satışlar sonucunda önce bayağı bir e, derin bir hareket yaptı, tekrar dönmüştü. Sonra tekrar bir hareket yaptı, tekrar yükseldi. Şurada düşüşe geçiyordu. E, şuradan gelen trendten dolayı bir satış sinyali almıştı. Onun teyidini aldı, tekrar yükselmeye başladı. E, buna İran-İsrail savaşı bu artışa neden oldu. Yoksa buradan aşağı doğru bir e, hareketle yoluna devam edecekti. Öyle görünüyordu. Yalnız ne kadar gidecekti? Şura üç bin iki yüz altmışlara yetmişlere kadar inecekti. İnmedi, tekrar döndü. Ve bu e, hareketleriyle şu mavi bir trend var. Bakın bunu biraz kalınlaştırayım. Bu iki bin on altıdan beri gelen bir trend. Bu trendin henüz e, üzerinde bir kere kapanışı yapabildi. İkinci kapanışı, üçüncü kapanışı yapamadı. Ve bunu şu anda sürekli deniyor. Turuncu trend yapalım bunu. Bunu save edelim. Üçüncü kapanışı, yani ikinci kapanışı yapamadı ve aşağı doğru satışlar gelmeye başladı. Bakın, e, bir kural vardır sermaye piyasalarında. Her şey kötüye gittiğinde bile bir enstrüman beklentinin altında kalıyorsa ve bir direnci kıramıyorsa, özellikle altın, demek ki bu artık son noktalara gelmiştir yükselişte. Ha, bizim üç bin sekiz yüz hedefimiz var. O duruyor bir kenarda ama şu anda e, bu birinci, ikinci, üçüncü denemelerden sonra hala bu işi kıramayıp, yani o kadar savaşa rağmen e, yükselemiyorsa düşmek zorundadır. Aksi bir durum olmadıkça. Çok önemli. Örneğin gidip de Amerika e, İran'a saldırır. Bunun karşılığında Çin de devreye girerse o zaman burası tabii ki üç bin sekiz yüze doğru hızlı bir şekilde yükselebilir. Ancak şu anda her şeye rağmen bu altın üç bin beş yüz seviyesine doğru gidemiyorsa demek ki e, düşmek için fırsat kolluyordur. Dün akşam, yani dün akşam derken saat on iki kapanışıyla altın üç bin üç yüz altmış sekiz civarında kapandı. Onun altında kapansaydı biraz daha aşağı doğru e, hareket hızlanabilirdi. Ancak şu anda yine üç bin üç yüz yetmiş altı civarında oynuyor. Ertesi güne geçti. Bu tabii İngiltere saatinden dolayı ben geç çekiyorum. Şu anda on bir buçuk. Sizler de gece bir buçuk. Dolayısıyla e, buradan ben e, benim beklentim aşağı doğru yavaş yavaş süzülerek öncelikle üç bin üç yüz otuz, üç yüz kırk, üç bin üç yüz kırk üç, üç bin üç yüz otuz ve üç bin üç yüz e, civarına doğru çekilerek şuradaki beyaz trendi test etmesini bekliyorum. Sonra bu hareket tekrar yukarı dalgalanabilir. Onu o zaman bakacağız, inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Hepinize iyi bir gün, iyi bir hafta diliyorum. İnşallah bol kazançlı günler olur. Hoşça kalın.